Meseluhum kemeselillezî istevkada nâra felemmâ edâet mâ havlehu zeheballahu binûrihim ve terakehum fî zulumâtin lâ yubsirûn. Summun bukmun umyun fehum lâ yerciûn. Ev kesayyibin mines semâi fîhî zulumâtun ve ra'dun ve berk. Yec'alûne esâbi'ahum fî âzânihim mines sevâiki hazeral mevt. Vallahu muhidun bil kâfirîn. Yekâdul bergu yahtafu ebsârahum. Kullama edâe lehum meşev fîhî ve izâ azlama aleyhim kâmû ve lev şâ'allahu lezehebe bisem'ihim ve ebsârihim. İnnallâhe alâ külli şeyin kadir. Bu uzun ayetle mâkabli arasında ve cümleleri arasında ve cümlelerinin keyfiyetlerinde bulunan ciheti irtibat, intizam. Evet, Kur'an-ı Kerim evvela münafıkların hallerini, saniyen cinayetlerini sarahaten kaydettiği gibi, muamelelerinin kötülüğünü akla kabul ettirdikten sonra hayale, vehme, hisse de gösterip onlara da kabul ettirilmesini bu temsille temin etmiştir. Evet, akli şeylerden fazla temsillerle hayali şeyleri kabule, hayal daha yakındır. Ve keza akla muhalif olan ve hem gayr-ı me'luf bulunan bir şeyin menus bir şekilde gösterilmesiyle çabuk kabul eder. Ve keza gayip bir şeyi hazır göstermekle akıl ile his arasında mutabakat hasıl olur. His de kabul eder. Hulasa, münafıkların kötülüğü şu temsille akla tasdik ettirildiği gibi, hayale, vehme, hisse de kabul ettirilmesi temin edilmiştir. Ve eyzan münafıkların ayrı ayrı cinayetleri ve muhtelif sıfatları arasında hakiki bir irtibatın bulunması şu temsille gösterilmiştir. Ve eyzan münafıkların muamelesini hayalin gözü önüne şu temsille getirmekten maksat, lisanın söyleyemediği ince cihetleri bizzat hayal baksın, görsün, alsın ki bir itirazı kalmasın. Sonra bu temsilin cümlelerinin meali, heyet mecmuasıyla münafıkların hikayelerinin mealine muvafık geldiği gibi, ayrı ayrı da hikayelerinin cümlelerine uygun gelir. Evet, münafıkların hikayesi böyledir. Zahiren imana gelmişlerdir, sonra kalben küfür ve inkar etmişlerdir. Sonra hayret ve tereddüt içinde kalmışlardır. Sonra hakkı talep etmemişlerdir. Sonra o dalaletten rücuya kadir olmamışlardır ki hakkı arasınlar. Temsilin meali ise, evvelen ateş yakmışlardır, sonra o ateşi muhafaza edememişlerdir. Sonra ateşleri sönmüştür. Sonra zulmet içinde kalmışlardır. Sonra her şey onlara görünmez olmuştur. Gece vakti ses sada olmadığından sanki sağır olmuşlardır. Ateşleri söndüğünden ama gibi olmuşlardır. Bir muhatap veya bir yardımcıları bulunmadığından sanki lal olmuşlardır. Ve o zulmetten çıkıp rücuğa kadir olmadıklarından sanki ruhsuz heykel kesilmişlerdir.
İşte temsildeki cümlelerle hikayedeki cümleleri arasında muvafakat tebarüz etmekle aralarında bir muhalefet kalmadığı tebeyyün etti. İhtar. Temsildeki zulmet, hayret, ateş, hikayedeki küfür, adem-i sebat fitnelerine işarettir. Sual. Temsilde nurdan bahsedilmiştir. Münafıkların nuru nerede? Cevap. Kendisinde nur olmayan bir insan, muhitinde bulunan nurdan istifade eder. Muhitinde bulunmasa kavminde, kavminde bulunmasa nevinde, nevinde bulunmasa fıtratında, fıtratında mümkün olmasa dünya menfaatleri için lisanında vardır. Bu da olmasa, evvelce iman edip sonra irtidat edenlerin evvelki nurlarına işarettir. Bu da olmasa, dünyaya ait gördükleri istifadelerine işarettir. Nasıl ki ateş fitnelerine işarettir. Bu da olmadığı takdirde, daire-i imkanda olan nurları vücut dairesine indirilmiştir. İşterabu dalalete bil huda'daki hidayet gibi. Sonra cümlelerinin arasındaki ciheti intizam. Meseluhum kemeselillezî istevkade nâra. Yani onların meselesi ateş yakan adamın meselesi gibidir. Bu cümlenin mevki ve makama olan münasebeti şöyle tasvir edilebilir ki, ayette beyan edildiği şekil üzerine ateş yakan adamın hali, Ceziretül Arap'ta sakin, Kur'an'ın muhataplarından birinci tabakadaki adamların hallerine tetabuk ediyor. Zira o tabakadaki adamlar, bu ateşi yakan adamın halini ya bizzat görmüşler veya işitmişlerdir. Ve o halin ne derece müessir ve feci olduğunu hissetmişlerdir. Zira onlar da çok defa güneşin zulmünden gecenin zulmetine kaçarak gece serininde yollarına devam ettikleri sırada şiddetli yağmurlara rast gelerek çok zahmetlere düşmüşlerdir. Ve keza çok defa yollarını kaybederek muzır hayvanlarla dolu mağaralara girmişlerdir. Ve arkadaşlarını görüp onlarla ferahlanmak ve eşyalarını görüp muhafaza etmek veya muzır hayvanları görüp onlardan tahaffuz etmek için ateş yakmışlardır. Ateşin ziyasından istifade ederlerken semavi bir afetle ateşleri söner ve rica, ümitleri tamamen yeise hüsrana inkılap eder. İşte Kur'an-ı Kerim onun bu durumuna فَلَمَّا اَضَاءَتْ مَا حَوْلَهُ ذَهَبَ اللّٰهُ بِنُورِهِمْ cümlesiyle işaret etmiştir. Yani vaktaki o ateş etrafı ışıklandırdı, birdenbire Cenab-ı Hak nurlarını söndürerek ziyalarını zulmete çevirdi. Felemma'daki fe, kelamın siyakı, kelamın şu şekilde olduğunu iktiza ettiğine işarettir ki, ziyasından istifade için ateş yaktılar. Ateş onları ziyalandırdı, onlar da mutmain ve ferah oldular. Sonra bir hüsrana uğrayıp yüzü koyun yere düştüler.
Sonra bu cümle-i şartiyenin şart ve ceza denilen her iki cümlesi arasında lüzumun vücudu lazımken, izae ile nurun zehabı arasında hiçbir lüzum görünmüyor. Binaenaleyh bu gizli lüzumu dışarıya çıkarıp göstermek için bazı mukadder cümlelere ihtiyaç vardır. Şöyle ki, vaktaki ateş ışıklandırdı, onlar da ışıklandılar. Fakat ateşe ehemmiyet verip muhafaza etmediler ve o nimetin kadrini bilip devam ettirmediler. O da söndü gitti. Evet, ziyayı muhafaza etmekten gaflet, adem-i devamını istilzam eder. Adem-i idame ise intifasını yani sönmesini istilzam eder. Nurlarının sönmesiyle uğradıkları hüsrandan sonra ve tarakehum fi zulümatin cümlesiyle zulümata düşmek gibi ikinci bir hüsrana maruz kaldıklarına işaret edilmiştir. La yubsirun cümlesi ise üçüncü bir hüsranlarına işarettir. Çünkü insan zulmete düşmekle yolunu kaybettiği zaman arkadaşlarını ve eşyasını görmekle bir derece müteselli olur. Fakat bunları da görmediği gibi onun o karanlıkta durması, yürümesi gibi bir musibet ve bir vahşettir. Summun bukmun umyun fehum la yerciun. Yani sağır, lal, kör olup dönemezler. Bir insan böyle bir belaya düştüğü zaman dört cihette ümit var ve müteselli olabilir. Birincisi, köyler halkından veya geçen yolculardan bir ses gelir de o ses vasıtasıyla bir aydınlık yolunu görmek ümidinde olabilir. Halbuki gecesi sakit ve sakin, sessiz, sedasız bir gece olduğundan o adamla bir sağırın arasında fark kalmaz. Bu cihetten ümidinin kesik olduğuna işareten Kur'an-ı Kerim summun kelimesini demiştir. İkincisi, eğer çağırıp yardım isterse olur ki işten olur da onun kurtarılmasına gelen olur, ümidini besleyebilir. Fakat gecesi sağır olduğu için dilli dilsiz bir olur. Bu ricasını da kesmek için bukmun denilmiştir. Üçüncüsü, gideceği cihetin yolunu tahminen tayin ve görmek için bir alamet, bir ateş, bir yıldızı arar, müteselli olur. Halbuki gecesi öyle bir zulmetlidir ki, gözlü gözsüz bir olur. O adamın bu emelini söndürmek için umyun denilmiştir. Dördüncüsü, o beladan kurtulup rücu etmek için var kuvvetiyle çalışmaktan maada bir çare kalmadığını görür görmez kuvvetine güvenir ve ümit var olur. Halbuki zulmet her taraftan öyle abluka etmiştir ki, kuvvetiyle, çalışmasıyla kurtuluş imkanını bulamaz. Kendi suyu ihtiyarıyla bir bataklığa girdikten sonra bir daha çıkması mümkün olmayan bir eşek gibi içinde kalır. Evet, çok şeyler var ki insan ihtiyarıyla girer ama çıkması mümteni olur. İnsan onu bırakır, o insanı bırakmaz. İşte onların şu vaziyetlerine karşı fehum la yerciun denilmiştir ki, o musibetten kurtulup rücularına bir çare kalmadığına ve son ümitlerinin de kesildiğine binaen vahşet, yeis, korkular içinde kaldıklarına işarettir.
Cümlelerin heyetlerine gelince. Evet, meseluhum kemeselillezî istevkade naran cümlesi, nüktelere bir define hükmündedir. Şöyle ki, lisanlar üstünde deveranla beynen nas, garip ve acip şeylerde kullanılan ve hikmetül avam, felsefetül umumla anılan mesel kelimesi, münafıkların vaziyetleri bir agrube ve kıssaları bir acube olduğuna işarettir. Ve bu işaretten onların sıfatları, nefret, lanet lisanları üstünde ilelebet darb-ı mesel gibi deveran etmek şanında olduğuna bir remiz vardır. Sual: Teşbihi ifade eden her iki mesele arasındaki k'nin hasfı belagatça daha makbul olduğu halde niçin hasfedilmemiştir? Cevap: Bu makamda edat-ı teşbihin zikri hasfından daha beliğdir. Zira sami teşbih edatını görür görmez teşbihle alakadar olur. Müşebbehün bihte olan her noktadan müşebbehteki nazirine tatbik eder. Fakat edat-ı teşbihin mahzufu takdirinde teşbihten gafletle her iki tarafı birbirine tatbik etmek fikrine gelmez ihtimali vardır. İkinci mesel kelimesi ise ateş yakan o adamın vaziyeti, efkâr-ı âmmece bir darb mesel hükmüne geçmiş olduğuna işarettir. Sual: Ateş yakanlar bir cemaatken müfret işaret olan ellezî ile işaret yapıldığı neye binaendir? Cevap: Ferdin yapacağı bir işe, cemaatin iştirakiyle bir ziyade noksanlık hasıl olmadığı takdirde, fert, nev, cüz, kül bir olur. Mahaza, ellezînin ifradı, onlardan her bir ferdin dehşeti temessül ve kabahati tasvir etmekte müstakil olduğuna işarettir. Mahaza, ellezînin ellezîneden ihtisar edildiği ihtimali vardır. İstevkade'deki sin, ateş yakmalarının külfet ve araştırmakla husule geldiğine işarettir. İstevkade'nin ifrat sigasıyla Nurihim'deki cem zamiri, bir cemaat için bir ferdin ateş yakması adet olduğuna işarettir. Lamba vesaire alat-ı tenviriye arasından narın intihab edilmesi, teklifin pek şiddetli bir nur olduğuna ve onların izhar ettikleri zahiri nur altında fitne ateşini yaktıklarına işarettir. İhtar, nekre olarak narun kelimesinin zikri, onların şiddet-i lüzumundan dolayı herhangi ve nasıl bir ateş olursa hemen yakmak ihtiyacında olduklarına işarettir. فَلَمَّا اَضَاءَتْ مَا حَوْلَهُ ذَهَبَ اللّٰهُ بِنُورِهِمْ. Takibi ifade eden felemma'daki fe, onların yeisten sonra ümit ve rica zamanları geldiğine işarettir. Lemma ise, kıyas-ı istisnai ile anılan dahil olduğu cümlelerden birinci cümlenin tahakkuk ve vücuda geldiğine delalet etmekle, ikinci cümlenin de vücuda geldiğini intac ettiğine ve onların teselli ve ümitlerinin tamamıyla kesilmiş olduğuna işarettir.
Edaet kelimesi, onların ısınmaya değil aydınlanmaya ihtiyaçları olduğuna işarettir ki, etrafında bulunan zararlı şeyleri görüp onlardan tahaffuz etsinler. Mâ havlehu, dehşetin her dört taraftan ihata edildiğine ve ziya ile cihat-ı sitteden hücum eden zararlardan tahaffuz etmek lüzumuna işarettir. Zehebe, bununla edaet arasındaki lüzum meselesi geçmiştir. Oraya bakılsın. Zeheballahu, zehabın Allah'a isnadı iki cihetten rica ve ümitlerinin kesik olduğuna işarettir. Birincisi, afet semavi olduğundan defi mümkün değildir. İkincisi, o afet kusurlarının cezası olduğundan Cenab-ı Hak'tan merhamet de rica edilemez. Çünkü iptali hak için çalışan adam, hak'tan yardım, merhamet talep edemez. Binurihim'deki harf-i cer olan be, nur ve ziyanın bir daha avdet etmemesine işarettir. Çünkü zeheballahu binurihim manası, Allah onların nurlarını götürmüştür. Malum ya Allah'ın aldığı bir şeyi kimse reddedemez. Nur ünvanı ise sırat üstündeki hallerini andırır. İhtisası ve hasrı ifade eden nurunun hüm zamirine olan izafesi, onların şiddeti teessürlerine işarettir. Zira halkın ateşleri yanarken insanın ateşi sönerse insan çok müteessir olur. Ve terakehum fî zulmâtin lâ yubsirûn. Harf-ı atıf olan vav, onların iki zararı cem etmiş olduklarını ifade ediyor. Birisi, ziyalarının self ve söndürülmesidir. İkincisi ise, zulmetin onlara ilbas ve giydirilmesidir. Tereke ünvanı, onların ruhsuz bir ceset, içsiz bir kabuk hükmünde olduklarından, bu gibilerin şanı, alakayı kesip bütün bütün terk etmeye delalet eder. Fi edatının ifade ettiği zarfiyetten anlaşılır ki, zulmetin şiddetinden onların nazarında her şey ademe gitmiş, yalnız zulmet kalmıştır. Onlar da dehşetlerinden o zulmeti kendilerine kabir yapıp içine girip gizlenmişlerdir. Zulümat cemi ise, gecenin karanlığıyla bulutların zulmetinden, onların ruhlarında yeis ve havfın, yerlerinde vahşet ve dehşetin, zamanlarında da sükun ve sükunetin zulmetleri gibi türlü türlü zulmetler vücuda gelmişlerdir. Zulümatin kelimesindeki tenkirse, o gibi zulmetlerin emsalini görmediklerinden, kendilerince meçhul, ülfet etmemiş bir takım zulmetler olduklarına işarettir. La yubsirun cümlesi, musibetlerin en büyüğünü gösterir. Zira gözü görmeyen adam daha çok belaları görür. Gözleri gayb olanlar en gizli musibetleri görüyorlar.
La yubsirun sigayı muzari ile zikri, onların vaziyetlerini tasvirle hayalin gözü önüne getirip ihzar eder ki, sami hayaliyle dehşetlerini görsün, vicdanıyla bir ibret alsın. La yubsirune'nin mef'ulsüz bırakılması tamim içindir. Şöyle ki, onlar menfaatlerini görmüyorlar ki celp ve muhafaza etsinler. Tehlikeleri görmüyorlar ki içtinab etsinler. Arkadaşlarını görmüyorlar ki bir parça ferahlansınlar. Sanki her birisi kendi başına tek o zulmet içinde kalır. Summun bukmun umyun fehum la yerciun. Yani sağır, lal, kör şahıslar gibi o zulmetten çıkıp kurtulamazlar. Bu cümlede bulunan sıfat-ı erba, münafıklarla ateş yakanlar arasında müşterek olup her iki taraftan haber verir ve şanlarını bildirir ve ayna gibi hallerini gösterir. Evet, ateş yakanlara karşı işaret'i şöyledir ki, böyle bir zulmet musibetine düçar olan bir adam, evvelen kurtarıcı bir ses dinlemek üzere etrafı dinler. Lakin gecenin sessiz, lal olduğu onun sağırlığını intac etmiştir. Sonra yardımına gelecek bir adamı çağırmak ister. Lakin gecenin sakit ve sağırlığı onun lallığına sebep olmuştur. Sonra yolunu bulmak ümidiyle bir alamet, bir nişan arar. Fakat gecenin ziyasız ve körlüğü onun körlüğünü mucib olmuştur. Sonra evvelki yerine avdet ister. Fakat kapılar bağlanmış, rücuya imkan yoktur. Bataklığa düşen gibi depreştikçe batar. Münafıklara nazır ise, evet münafıklar küfür ve nifak zulmetine düştükleri zaman dört cihette kurtuluşları mümkündü. Zira o nifaktan başlarını kaldırıp hakkı dinlemek, Kur'an'ın irşadına kulak vermekle necatları mümkündü. Fakat nefislerinin şeytani olan hevası, Kur'an'ın sadasını kulaklarına eriştirecek havayı karıştırmakla mani olmuştur. Kur'an-ı Kerim bu cihetten ümitleri inkıta etmiş olduğuna işareten summun demiştir. Ve bu işaretten sanki kulakları kesilmiş, kulakları kesik itlerin kulaklarını andıran pek çirkin delikler kaldığına bir remiz vardır. Saniyen, başlarını aşağıya indirip vicdanlarıyla müşavere etmekle doğru yolu, hakkı sual etmekten necat cevabını almak imkanı varken, kalplerindeki inat, zebhedilen tavuk gibi dillerini içeri tarafa çekerek konuşmalarına ve nedametle tövbe etmelerine mani olmuştur. Kur'an-ı Kerim bu kapının kapalı olduğuna işareten bukmun demiştir. Ve bu işaretten dilleri çekilip atılmış ve ağızları sinek yuvası gibi kokulu, çirkin bir delik gibi suratlarında kalmış olduğuna bir remiz vardır.
Salisen, ibret nazarıyla dahili ve harici delilleri görmekle hakka rücuları mümkünken, gafletleri gözlerine el basarak, körlükle kapakları kapatmakla yine necattan mahrum kalmışlardır. Kur'an-ı Kerim buna işareten omyun demiştir. Yani şeytanlara bir yuva inşa edilmek üzere, gözleri oyulmuş şeytanların başlarını andıran, başlarında çirkin ve korkunç iki tane mağara şeklini hayale arz ediyorlar. Rabian, pis ve çirkin vaziyetlerine bakıp da nadim olarak tövbe etmeleri mümkün olduğu halde, nefislerinin hevasına, bozuk fıtratlarının iktizasına inzimam eden şeytanın ihvasıyla yaptıkları o çirkin haller, gözlerine güzel göründüğünden terk edemediler. İşte Kur'an-ı Kerim buna da fehüm lâ yerciun demekle, onların son ümitlerinin de suya düştüğüne ve kum deryasına ihtiyarıyla girip bir daha ihtiyarıyla çıkamayan bedbaht insanlar olduğuna işaret etmiştir.